Kavramlar ve algılar yardımıyla soyut ya da somut nesneler arasındaki ilişkiyi kavrayabilme, soyut düşünme, muhakeme etme ve bu zihinsel işlevleri uyumlu şekilde bir amaca yönelik olarak kullanabilme yetenekleri zeka olarak adlandırılmaktadır. Zeka, bireyin doğuştan sahip olduğu, kalıtımla kuşaktan kuşağa geçen ve merkez sinir sisteminin işlevlerini kapsayan, deneyim, öğrenme ve çevreden kaynaklanan etkenlerle biçimlenen bir bileşimdir. Zeka, birçok zihinsel yeteneğin değişik durum ve koşullarda kullanılmasını içerir. Peki, erkekler mi daha akıllıdır, kadınlar mı? Kadınlar ile erkekler arasında en sık geçen tartışmalardan biri de budur. Her iki taraf da kendi üstünlüğünü ispatlamak için kendi cinsinin daha akıllı olduğunu iddia eder. Peki bilimsel olarak acaba hangisi doğrudur? Erkekler mi yoksa kadınlar mı daha akıllıdır? iki bin sekiz yılında Amerika Ulusal Bilim Kuruluşu tarafından yapılan bir araştırmada araştırmacılar şunu buldu. Kızlar matematik derslerinde erkekler kadar iyi. yirmi yıl kadar önce liseli erkekler matematikte kızlardan daha iyi sonuçlara ulaşıyordu. Araştırmacılar bunun şu anda böyle olmadığını buldu. Buldukları sebep ise çok basitti. Kızlar eskiden daha az matematik görüyorlardı. Ancak şu an erkekler kadar matematik dersi görüyorlar. Ayrıca çalışma şunu da belirtti ki, ortalama erkek ve kızlar benzer sonuçlara ulaşırken, erkekler en iyi ve en kötü kısımlarda daha çok bulunuyordu. Son araştırmalar, kadınların zeka testlerinde erkeklerin önüne geçtiğini gösteriyor. Araştırmaya katılan bilim adamları, kadın ve erkek beyninin farklı yeteneklere sahip olduğu görüşünde. Örneğin, kadınlar dil öğrenmede daha yetenekliyken, erkekler matematikte daha başarılı. Erkek beyni, kadın beynine göre matematikte daha iyi ama bir probleme ya da objeye kadından farklı bakabiliyor. Korku, aşık olma, aşırı acıkma ve arzu etme gibi birçok duygunun merkezi olan limbik sistemdeki hipotalamusun erkeklerde daha büyük olması, onların sekse ve şiddete daha duyarlı olmalarına neden oluyor. Kadınlar bir şey söylediklerinde erkeklerin başka bir şey algıladığından ya da daha kötüsü hiçbir şey algılayamadığından şikayet ederler. Aslında bu konuda erkekleri fazla suçlamamak lazım. Çünkü bu durum onların zihninin farklı işlemesinden kaynaklanıyor. Erkek ve kadın beyninin hem boyutları hem de özellikleri farklıdır. Bu nedenle eşiniz veya sevgiliniz farklı şeyler algıladığında onlara kızmayın. Beyninin nasıl işlediğini anlamaya çalışın.
İki beyin arasında sadece ağırlık farkı var. Kadın beyni erkeğinkine göre daha hafif. Zeka olarak herhangi bir fark yok. Zekayı belirleyen cinsiyet değil, genetik ve çevresel faktörlerdir. Sözün özü, ne kadınlar erkeklerden ne de erkekler kadınlardan daha akıllıdır. Bütün insanların zekaları farklı farklıdır. Kimilerinin görsel, kimilerinin analitik, kimilerinin yapısal zekaları vardır. Kadınların genelde duygusal zekaları erkeklere göre daha yüksektir. Erkeklerin ise pratik ve analitik zekası daha fazladır. Ama unutmamak gerekir ki bu bir genellemedir ve istisnalar olabilmektedir. Zaten önemli olan zeka değil, sahip olduğumuz zekayı en etkili nasıl kullanacağımızı bilmektir. Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz. Videoyu beğendiyseniz, benzer videoları görmek istiyorsanız ve en önemlisi bize destek olmak istiyorsanız bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.